sp3 hibritleşmesi. Bu hibritleşmede merkez atomunun S ve P orbitalleri kaynaşarak oluşan yeni sp3 hibrit orbitalleri dört yönde bağ yapacak şekilde yönelerek tetrahedral yapıdaki molekülü oluşturur. Örnek olarak karbon tetraklorür molekülünde karbon merkez atom olarak kendi 4 tane sp3 hibrit orbitallerini oluşturarak 4 tane klor atomu ile kovalent bağ yapar. Karbonun elektron konfigürasyonu 1s2, 2s2, 2px1, 2py1 şeklindedir. Karbon 2s2 orbitalindeki bir elektronu alıp 2pz orbitaline aktararak ve bu orbitalleri kaynaştırarak 4 tane yeni hibrit sp3 hibrit orbitalleri oluşturur. Bu hibrit orbitallerle 4 tane klor atomuyla kovalent bağ oluşturarak molekülün tetrahedral yani düzgün 400 yapıda oluşmasını sağlar. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.